Sürüler giderler. Bir tarafta bakarsın ki bir koyun önde, ardından 100 koyun, ardından 500 bin koyun gider. Rabbim bize ey müminler, Müslümanlar siz böyle olmayın. Sizin ilkeleriniz, sizin amentünüz, sizin Kur'an'ınız, sizin peygamberiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Onu bırakmayın, onun talimatlarını terk etmeyin. Bir delikanlı arkadaş çevresi var. Onlar diyorlar ki bu akşam eğlenceye gidiyoruz. Sağdaki gidiyor, soldaki, öndeki, arkadaki. O da onlara uyuyor, beraber gidiyorlar. Toto, loto, kumar oynayalım diyorlar. Sağdaki, soldaki oynuyor. O da onlarla beraber oraya dalıyor, onlarla birlikte hareket ediyor. Yani nerede bir haram, nerede bir yanlış ya da nerede bir kerahat varsa orada onu görüyorsunuz. Elbette meşru dairede eğlenme vardır, meşru dairede. İslam onu bütünüyle yasaklamaz. Yani futbol oynayabilir, spor elbette Müslüman gençler yapmalı, bedenleri kuvvetli, güçlü olacak. Bunları yapacaklar. Ama izleyici olma kardeşim, seyirci olma, vaktini zayi etme. Eğlence merkezlerinde, gazinolarda, oralarda, buralarda o kıymetli vakitleri Allah Azze ve Celle sana ona kul ol diye ikram etti. Öldürme, onların saniye saniye sana hesabı sorulacak. Bir bakıyorsunuz bu tarafta biri nereye gidiyorsa ya da çevresi neler yapıyorsa onlarla beraber orada olanlar var. Fakat o kalabalığın içerisinde bir delikanlı görüyorsunuz. Medine sokaklarında, Mekke sokaklarında yürüyen Hazreti Mus'ab gibi bir delikanlı görüyorsunuz. Yüzler bir tarafa gidiyor, o başka bir tarafa gidiyor. Orada bir delikanlı görüyorsunuz. Mekke-i Mükerreme sokaklarında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın izini takip eden Sa'd bin Ebi Vakkas gibi bir delikanlı görüyorsunuz. Bir mahallede, bir şehirde yaşıyorsunuz. Orada kıyafetler, tarzlar, şekiller Allah Azze ve Celle'ye isyan halinde, İnsanlar isyan suretinde halleriyle diyorlar ki Ya Rabbi biz senin emirlerini, ayetlerini tanımıyoruz. Onları gerisin geri attık diyorlar. Onların o sokaklarında bir İslam kızı görüyorsunuz. Kur'an-ı Hakîm'in tesettür ayetini kendisine bir sancak edinmiş. Onların arasında yürüyen bir Zeynep, bir Fatıma, bir Hatice görüyorsunuz. Onlara uymuş, onların izinde gidiyor.